Merhaba arkadaşlar, ben Yeliz Cenker. Bugün size e, şahıs zamirleri ve kutlama tebrik anlatımları gibi birkaç kelime göstereceğim. Kelimemizle başlayalım. Kim? Bu şekilde. Kim? Kim? Ne? Şu şekilde de var. Ne? Ne? Neden? Şöyle. Neden? Nasıl? Tek elle de yapabiliriz. Nasıl? Nasıl? Nereye? Nereye? Ya da nerede? İkisi de aynı anlama geliyor. Nerede? Niçin, hani niçin şu şekilde de var ama hani ne yapıp niçin, bu içinde demek, niçin gibi de olur. Naber? Naber? Şu şekilde. Nasılsın dediğimiz zaman nasılsın? Nasılsın? Bu normalde şu şekilde etmek anlamında geliyor ama şu şekilde nasılsın? Nasılsın? Tamam. Tamam. Tamam bazı kitaplarda tamam olarak da var. Ama bu bitmek ya da son anlamında, hani son şu şekilde var ama son bitmek anlamına da geliyor. Ama bazı kitaplarda dediğim gibi bu tamam anlamına da geliyor. Ama normalde tamam şu şekilde tamam. Bazen. Böyle koydum. Bazen. Bazen. Bunu tek yaptığımız zaman da gibi. Gibi. Şu şekilde bazen. Bazen. Aynı. Aynı. Şu şekilde de var. Bazen işitme arkadaşlarım şu şekilde de yapıyor. Aynı. Fark etmiyor. Aynı anlama geliyor. Olur. Olmak. Olur. Olmak aynı anlam ikisi de. Olmaz. Olmaz. Olur. Olmaz. Eğer. Eğer. Şu şekilde eğer. Birlik beraber. Birlik beraber. Sebep, problem. Sebep. Şu şekilde de bazen yapılır sebep. Problem. Mesela problem ne? Problem ne? Gibi. Selam. Merhaba. Selam. Hoş geldin derken şöyle H yapıp hoş geldin. H yaptım. Hoş geldin. Hoş bulduk dediğim zaman da yine H yapıyorum. Hoş bulduk. Şu şekilde bulduk. Bu bulmak anlamında. Hoş geldin. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Günaydın. Ee, günaydın şu şekilde de e, yapılır. Bu ama sabah anlamına da geliyor. Günaydın. Şöyle günaydın. E, bu geçmiş olsun olarak da e, yapılıyor. Bazı kitaplarda da günaydın şu şekilde. Günaydın. Günaydın. Ama normalde günaydın. Ya da günaydın gibi. Sağ ol. Sağ ol. Ya da hani sağ ol ya da şu şekilde de var ama bu rica ederim lütfen anlamına da geliyor. Bu hani afiyet olsun anlamına da geliyor. Bu şekilde de yapılıyor. Değişiyor kelimelere göre. Teşekkür ederim anlamına da geliyor. Teşekkür ederim ya da T yaptım, teşekkür ederim. Ama şu şekilde de var, teşekkür ederim. Memnun olmak şu şekilde, memnun oldum. Mesela seninle tanıştığıma memnun oldum gibi. <clears throat> Bu iyi demek zaten. İyi günler, iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi uykular. Mesela iyi yolculuklar. Kendine, kendine iyi bak. Mesela görüşmek üzere. Şu şekilde görüşmek üzere. Hoşça kal. Bir de şu şekilde hoşça kal. Özür dilerim. Özür dilerim. Şu şekilde kusura bakma ya da kusura bakma gibi. Dikkat et dediğimiz şu dikkat zaten hani şu şekilde dikkat et. Mesela normalde bu etmek dediğim gibi az önce söyledim. Dikkat et de olur. Dikkat et. Dikkat et gibi de olabilir. Önemli değil. Şöyle önemli değil. Önemli. Yavaş yapayım. Önemli değil. Önemli değil. Bu değil zaten. Önemli değil. Allah'a emanet ol dediğimiz zaman Allah'a şu emanet zaten ol. Hani olmak bu şu şekilde de olur. Allah'a emanet ol. Ya da Allah'a emanet ol. Kolay gelsin. Kolay zaten kolay gelsin. Kolay gelsin gibi de olur. Kolay gelsin. Hayırlı olsun dediğim zaman hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun da olur. Hayırlı olsun da olur. Afiyet olsun. Az önce gösterdiğim gibi afiyet olsun. Şu şekilde afiyet olsun da bu ama sağ ol anlamına da geliyor dediğim gibi.
Geçmiş olsun dediğim gibi geçmiş olsun ya da geçmiş olsun. Bu sağlam, sağlıklı anlamına da geliyor ama geçmiş olsun bir şekilde yapılıyor. Geçmiş olsun ya da geçmiş olsun gibi. Eline sağlık. Eline sağlık. Eline sağlık. Eline sağlık. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Başın sağ olsun. Evlilik günü dediğimiz zaman bu evlenmek, zaten şu şekilde evlenmek, evlilik, eş anlamına geliyor. Hani evlilik günü olur, evlilik günü. Hani bazı kitaplarda da evlilik günü, evlilik günü, şu şekilde var evlilik günü. Doğum günü, doğum günü, doğum günü ya da şu şekilde doğum günü ya da doğum günü gibi de var kitaplarda. Benimle evlenir misin? Ne? Normalde bu ben. Benimle dediğimiz zaman benimle, benim daha doğrusu. Benimle evlenir misin? Ama hani benimle, hani işitme bir engelli bir arkadaşımızın anlaması için hani benimle beraber evlenir misin diye anca o şekilde de yapılabilir. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Aşık olmak. Aşk şu şekilde. Aşık olmak. Aşık olmak. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Tebrik ederim. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Sana nasıl yardımcı olabilirim? Sana nasıl yardımcı, yardım demek zaten yardım. Bu bağış anlamına da geliyor. Yardımcı olabilirim. Ne iş yapıyorsun? Ne? Ne? İş. Şu şekilde iş. Şu yapmak zaten yapıyorsun. Ne? Ne? İş yapıyorsun. Kandilin mübarek olsun. Kandilin mübarek olsun. Kandilin mübarek olsun.
Pardon, kandil mübarek olsun yanlış yapmışım. Pardon. Kandilin, kandilin mübarek olsun. Kandilin mübarek olsun. Ramazan bayramı az önceki yaptığım şekil. Ramazan zaten oruç anlamına geliyor. Ramazan bayramı. Kandil mübarek olsun bir daha göstereyim. Kandil demek kandilin mübarek olsun. Ramazan bayramı. Kurban bayramı da Kurban bayramı. Kurban bayramı.